Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızıl Goncalar dizisinde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Sizler de Kızıl Goncalar dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Peki Kızıl Goncalar'da Meryem ve Cüneyt arasında bizleri neler bekliyor olacak? Tabii ki de Cüneyt'i Zeynep'ten uzak tutmak için elinden geleni yapacak olan Meryem'i önümüzdeki bölümlerde zorlu bir süreç bekliyor. Gerçekten Cüneyt'in vurulması adeta arkadaşlar tüm taşları yerinden oynatacak. Bakalım Cüneyt yaşayacak mı yoksa ölerek diziye veda mı edecek? Gerçekten dediğim gibi muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor. Sizler de Kızıl Goncalar dizisi hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Zeynep'i ve Cüneyt'i zorlu bir süreç bekliyor bu saatten sonra. Bakalım Zeynep duygusal sahneleriyle bu haftaya damga vurabilir. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.